Benim gibi sabırsızlanıyorsan hadi şu düğmeye bas da uzayı ve gök cisimlerini keşfedeceğimiz çok eğlenceli uzay macerası oyunumuza başlayalım. 3, 2, 1, fırlat! Yaşasın, işte gidiyoruz. Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız. Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş. Dikkat et, çarpma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Dünyamızın etrafında dönüp duran ay aslında kendi çevresinde de döner. Bu yüzden gökyüzüne baktığımızda hep aynı yüzünü görürüz. Ay dünyamızdan 50 kat daha küçüktür. Akın, duy duy, nasıl öğrenmişim ama? Tebrikler arkadaşım. Mükemmel bir yolculuktu. Şimdi yeni rotamız Venüs. Hadi gidelim. Ateşleme tüpü ne mi yapar? Uzay aracımızı fırlatabilmemiz için gerekli. Bu da uzay aracı yakıtının deposu. Uzayın tamamını görmek için 3, 2, 1, fırlat! Yaşasın, işte gidiyoruz. Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız. Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma.
Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. <laughs> Yaşasın! İşte Venüs. Güneşe en yakın ikinci gezegen. Ama Venüs çok sıcak ve havasız. Dünyaya ikiz kardeş kadar benzer. Ancak burada yaşam yok. Dünyadan bu gezegeni sabah güneş doğarken bir de akşam güneş batarken çok parlak bir yıldız gibi görürüz.